Evet, merhabalar herkese sevgili arkadaşlar. Hoş geldiniz Spiritüel Kahve Falı'na. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir hepiniz. Umarım hepinizin de aklındaki düşüncelere, sorulara, niyetlere cevap verecek bir fincan olsun bu. Duymak istediğiniz şeyler karşınıza çıksın bu fincanda diyorum. Evet, başlamadan önce hepinize güzel yorum ve beğenileriniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer aranızda hala abone olmayanlar varsa çok da sevinirim. Eğer abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Kanalı sizlerin sayesinde büyütüyoruz. Sizlerin desteğiyle yani vesile oluyorsunuz kanalın büyümesine. Çok rahatlıyorsunuz arkadaşlar maşallah yani, hatta büyük ölçüde rahatlamışsınız da daha da rahatlayacaksınız. Ve yani enteresan bir şey, böyle tek başınıza çıkmışsınız bütün şeylerin üstünde, sıkıntıların. Sanki böyle hani çöpleri yığdıkları yerler olur ya böyle belediyelerin, kocaman bir çöplük böyle ardınızda ama yani siz onlardan bir tepe oluşmuş ve onun böyle artık üstüne çıkmışsınız. Hani bir sürü şeyi geride bırakıp aşıp artık onların daha üstesinden gelebilecek vaziyette, daha üst bir konumdasınız yani o sıkıntıların. Bir gözyaşınız olmuş, içinize akıtmışsınız, kimseye derdinizi anlatmamışsınız. Hani böyle içten içe kanayan bir gözyaşı ama hayatı da kendinize zehir etmemişsiniz. Yani o gözyaşı böyle içeriden içeriden akmaya devam ediyor. Bir üzüntünüz var, bir derdiniz var içinizde ama bu yüzden de böyle hani benim derdim var diye hani hayat bitti durdu moduna da girmiyorsunuz asla. Hayat devam ediyor ve güçlü bir şekilde hayatın içinde mücadeleye devam ediyorsunuz arkadaşlar. Yani kendi içinizde böyle özellikle hani psikolojik anlamda bir sürü siz sıkıntıyı yenmişsiniz. Yani bu fincana bakarak hani ben size şunu söyleyebilirim çok net, yani şöyle bütününe bakıp siz artık böyle kimin ne dediği, kimin ne yaptığı hani çok da sizi bağlamıyor yani. Bütün o etrafınızdaki insanların, olayların bağlamının dışında hareket edebiliyorsunuz. Hani eskiden birisinin bir sözü sizi çok fazla acıtabilirmiş ama artık o kadar da önemli değil yani. Eskiden en sevdiğiniz insan size uzak durduğunda buna üzülebilirdiniz ama artık her şeyi biliyorsunuz ki yani herkes her şeyi yapabilir. Herkes değişebilir hayatta. Artık böyle müthiş bir olgunluk seviyesine gelmişsiniz yani. Özellikle ama şöyle söyleyeyim, sanki hani diyelim ki 31 yaşındasınız şu anda, atıyorum. 30 yılın verdiği tecrübeyi son bir yılda yaşamışsınız. O birinci yılda yani. Hani son zamanların verdiği büyük bir olgunluk bu. Kastettiğim o. Evet, bugüne kadar hayatınızda bir sürü tecrübe sizi olgunlaştırdı ama Son 1-2 senede yaşadıklarınız bütün hayatınız kadar neredeyse size deneyim katmış ve gerçekten bir sürü şeyin üstesinden gelebilecek duruma gelmişsiniz. Yani müthiş bir şey. Bir balığınız var ama yani siz mi balığı elde edeceksiniz, balık mı sizi elde edecek, orası meçhul. Biraz kötü bir balık, çirkin bir balık. Bakın böyle hani yani köpek balığına benzemiyor ama köpek balığı karakteri gibi düşünebilirsiniz yani onu. Ağzını açmış geliyor sanki böyle o sizi kapacak gibi yani. Dikkat edin, o pozitif bir şey değil arkadaşlar. Bir kısmet değil. O tam tersine sizi böyle çantada keklik olarak gören, hani yani ava giderken avlanabilirsiniz. Daha doğrusu öyle söyleyeyim yani. Balığa giderken suya düşmeyin yani, dikkat edin. Ya da bir insanı tongaya düşüreceğim diye, bir insanı ya da bir durumu elde edeceğim diye kendiniz dezavantajlı konuma düşmeyin. Böyle bir şeye dikkat edin. Bir sevinç gözyaşınız olacak çok yakın zamanda. Böyle bir hafta 10 gün içerisinde bir müjdeli haberiniz var. Bir sevinç gözyaşınız var. Eğer aranızda evlenmeyi düşünenler varsa yakın zamanda böyle bir yuva kurmayı, onlar hariç diyelim, diğerleri için arkadaşlar bir taşınma ya da yeni bir ev alma söz konusu olabilir. Ama bakın eğer evlilik düşünceniz yoksa diyorum, varsa bu evlilik çünkü. Eğer yoksa böyle bir düşünceniz, ev alma, yeni bir eve taşınma, böyle bir şey, yeni bir yuva görünüyor size. Gideceğiniz yerde hani komşunuz, eşiniz, dostunuz, onlarla da böyle bir aile gibi olabilirsiniz. Çünkü sadece bir ev değil gideceğiniz yer, evden ibaret değil, bir yuva olarak görünüyor. Yakın bir dostunuzun çekemezliği var. Aynı durumda, aynı pozisyonda olduğunuz bir insan. Belki hani aynı iş yerinde çalışıyorsunuz mesela, aynı işi yapıyorsunuz ya da aynı okulda sınıf arkadaşısınız. Yani benzer pozisyonlardasınız. Eşit durumda gibi görünüyorsunuz dışarıdan ama siz daha yeteneklisiniz veya daha çok iş bilir durumdasınız. Bu insanın da böyle içten içe bir çekemezliği var size karşı. Bu insana çok dikkat edin. Hırslarıyla hareket ediyor ve o hani size karşı olan çekemezliği, o hırsıyla hareket ettiği için biraz böyle mantıktan uzak davranışlarda bulunabiliyor. Hani eğer gerçekten mantıklı bir insan olsa, mantıklı hareket edebilse, sizi rakip olarak görüyor ya, belki gerçekten sizin pozisyonunuza erişebilir, hatta sizden bir adım öne geçebilir ama hırsla hareket ettiği için, öfkeyle hareket ettiği için yanlış yapıyor ve bu yanlış onu daha çok öfkelendiriyor, daha çok hırsla üstünüze geliyor ve bu öfke artık böyle giderek kendine olan öfkesi aslında. Çünkü siz ondan daha yetenekli olduğunuz için sizi her gördüğünde kendi yeteneksizliğini, kendi yetersizliğini onun yüzüne vurmuş oluyorsunuz aslında yani. Bu yüzden öfkesi sizin üstünüzde birikiyor.
Bu insana dikkat edin. Yani siz onu arkadaş olarak görüyorsunuz. Sizin onunla bir rekabetiniz, bir çekemezliğiniz yok. Onun da kötü niyetini hani hissetmiyorsunuz. Yani kötü niyetli olduğunu ya da bu kadar kıskançlıkla bu kadar size zarar verebileceğini düşünmüyorsunuz ama verebilir arkadaşlar. Dikkat edin o insana. Evet, hayatınıza bir, özellikle hayatında kimse olmayanlar, yani hayatınıza bir aşk geliyor. Bazen ben böyle şeyler söyleyince bazılarınız aradan yorum yapıyor. Ben evliyim yahu ne aşkı meşki diye. Bekarlar da var aramızda arkadaşlar. Fallar genel, yani hepimizin her derdi çıkabilir. Burada çıkan her şey de size ait olacak diye bir şey yok tabii ki. Hani siz kendinize uygun olanları alın, kabul edin. Tamam, ötesi sizi bağlamaz. Burada yeni bir aşk görünüyor. Böyle bir şey düşünenler, bekleyenler, yalnız olanlar, tertemiz. Bakın burada bir kalp var. Üstü görüyor musunuz? Onun yanında da burada bir insan var. Zaten elinde bir elma var. Elma Adem'le Havva'dan beri biliyorsunuz. O sembolik yani. Elma var elinde arkadaşlar. Zaten buradaki kalp de böyle yarım bir elmaya da benziyor yani, altı düz bakın. Görüyor musunuz? Yeni bir aşk geliyor hayatınıza, tertemiz bir şekilde geliyor. Ama bu insanla siz böyle farklı bir, hani o niyetle gitmediğiniz bir yerde tanışacaksınız. Yani belki siz hayatıma birileri girsin diye bazı ortamlarda birini arıyorsunuz diyelim ki. Hani bu ortamlarda tanışabilirim yani hayatıma girecek insanla diyorsunuz belki ama hiç beklemediğiniz bir yerden girecek hayatınıza bu insan yani. Belki de bakkalda karşılaşacaksınız, bakkalda tanışacaksınız yani öyle düşünün. Tamamen tesadüfi girecek bu insan hayatınıza. Evet, bir kadın var, sıkıntılı bir hamilelik, yakın zamanda bebek düşürme falan böyle bir şey yaşamış olabilir. Var mı yakınınızda bilmiyorum. Böyle kısa süren bir hamilelik geçirmiş, bir pürüz yaşamış ve o hamileliği geride bırakmış, bir şekilde yarım kalmış bir insan. Bu insanın tekrar hamile kalması gündeme gelebilir. Çok sevineceksiniz buna da ama yine biraz böyle hani o önceki şeyden dolayı, önceki rahatsızlıktan dolayı dikkatli geçirilmesi gereken bir süreç olarak görünüyor. Belki sizin de hani aranızda vardır böyle daha önce çocuk aldıran veya düşük yapan, buna benzer bir sorun yaşayan, belki rahminde kist olan vesaire. Yeniden bir hamilelik ama biraz dikkatli olunması gereken bir süreç olarak görünüyor.
Böyle bir araba var. 5-6 kişi falan sanki böyle doluşmuş arabaya bir yere gidiyorlar ama yani böyle şey bir yolculuk. Herkes böyle bir sıkıntılı, bir böyle kederli, sanki o yolculuğun sonunda bir hani önemli bir karar verilecek gibi, yani bir yere gidiyorsunuz, böyle arabaya doluşmuşsunuz 5-6 kişi, uzun bir yola gideceksiniz ama yani dediğim gibi orada da bir şey sonuçlanacak artık, bir şey böyle ya hep ya hiç sanki. Bir herkesin böyle arabadaki herkesin üzerinde bir şeylik var böyle, bir kasvet var yani bir an önce ne olacaksa olsun bitsin, hani gidelim, sonuçlansın, iyiyse iyi, kötüyse kötü, herkes bu modda yani. Ama kötü bir şey olmayacak yani, yolunuz aydınlık sizin, gittiğiniz yerden olumsuz neticeyle dönmeyeceksiniz, güzel döneceksiniz arkadaşlar, güzel haberle döneceksiniz. Aranızdaki erkekler, şu an beni izleyen erkek seyirciler, sizin bir dileğiniz oluyor bir insanla ilgili. Karşınızda bir insan var ama biraz böyle aranızda mesafe var bu insanla. Uzaktan bakıp böyle belirli bir hani saygı aradaki mesafeden böyle onun hakkında bazı düşünceleriniz var ama yakınlık kuramadığınız bir insan. Sanki böyle yakınlık kurabilseniz hani onunla çok şey yapmak istiyorsunuz yani. Belki duygusal anlamda ilgi duyduğunuz birisi olabilir veya birlikte iş yapmayı düşündüğünüz birisi de olabilir, bilmiyorum. Hatta siz onun uzağındayken yani böyle uzaktan bakarken onun yakınında birisi var yani ona sizden daha yakın. Onun varlığı da sizi rahatsız ediyor gibi görünüyor. O yüzden dedim yani belki duygusal bir şey de olabilir. Ama bu insanla yaklaşıyorsunuz yani ve bu insanla ilgili özellikle bir dileğiniz var. Ve orada yani bir iş de var. Sanki bu insanla birlikte iş yapmayı düşünüyorsunuz. Belki her ikisi birden olabilir. Yani duygusal anlamda hoşlandığınız birisiyle beraber çalışma isteği de olabilir. Bu dileğiniz neyse olacak o insanla ilgili, yani olmuş bile çok yakın zamanda hani adı konulacak yani böyle dileğinize doğru zaten bir sürü emareler belirmiş, bir sürü şey gerçekleşmiş. Artık adı konacak bu insanla yakınlaşıyorsunuz. Birlikte iş de yapacaksınız. Ve eğer duygusal bir ilginiz varsa büyük ihtimalle beraber de olacaksınız bu insanla. Saçları böyle salık, ufak tefek minyon görünümlü bir kadın o. Evet, tepenizde sizi rahatsız eden iki kişi var. Birisi ailenizden, anne baba, abla, kardeş böyle birisi. Diğeri şöyle sizi rahatsız ediyor. Yani diyorsunuz ki tamam bu annem, ablam veya işte kardeşim, babam kimse artık o sürekli tepenizde size emir yağdıran, ama ötekine bakınca diyorsunuz ki yani sen kim oluyorsun? Sana ne? İçinizden böyle bir duygu geçiyor ama ne yazık ki Bu kişi ona o hakkı veriyor. O anne babanız veya kimse artık hani şey gibi düşünebilirsiniz. Yani bir anneniz olsun, bir de üvey babanız olsun atıyorum. Anneniz her şeye karışsın ve üvey baba da karışsın. Siz de kendi içinizde kuduruyorsunuz. Diyorsunuz ki yani sen kimsin? Sen benim babam bile değilsin ama arada anneniz var diye bir şey diyemiyorsunuz. Buna benzer bir durum. Hayatınızda iki insan tepenize ekşimişler, böyle her şeye karışıyorlar. Bunlar şey de olabilir yani bir tanesi patronunuz diyelim, diğeri çalışma arkadaşınız. Ama işte pozisyonundan dolayı ya da kendi hani stratejik ilişkinizden dolayı belki bir şey diyemiyorsunuz iş arkadaşınıza patronun önünde. Ama içten içe de bu durum sizi yiyip bitiriyor yani. Diyorsunuz ki tamam o patron, o karışabilir, eyvallah ama sen kimsin yani, sen bu hakkı nereden buluyorsun? İşte o insana karşı, o hissiyatta olduğunuz insana karşı bir kavga gündeme gelecek. O içinizde biriktirdiğiniz şeyler artık patlayacak arkadaşlar. Çünkü boğazınıza kadar gelmiş, taşmış. Bu insanla patlayacaksınız ama iyi ki de patlıyorsunuz. Ondan sonra rahatlayacaksınız. Ondan sonra her şeyin artık işin rengi değişecek yani. Evet, bu kadar canlarım benim falımız. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.